Evet arkadaşlar, on beş hatta on yedi, on sekizinci gündür buradayız. Hastane odasından artık burada ben kalıyordum. Buracıkta kızım kalıyordu. Ee, bütün eşyalarımızı da toparladım. Şöyle çıkışımız oldu çok şükür. Bir çarşamba günü çıkıyorduk, olmadı. Ee, dün çıkıyorduk, olmadı. Bugün üçüncü günümüzde artık e, çıkışımız oldu. Hmm, sürekli bir şeyler ertelendi. Çarşamba çıkacağımızda işte göz ödemi arttığı için alelacele bizi belden sıvı alması için işlem istediler. Ona istediler benden. Ondan sonra e, Perşembe günü o belden sıvı almasına giriştiler. O gün başarılı olamadı, alamadı. Cuma günü tekrardan denediler. Bu sefer oldu. Onun da ilk denemedeki son-, sonuçları iyi geldi. Yarın diğer sonucu çıkacakmış. E, dün gene çıkacaktık. Kızım başım ağrıyor deyince biraz daha gözetimde bıraktılar. Bugün hayırlısıyla gideceğiz inşallah. E, nereden baksanız üç haftaya yakındır. Burada böyle bir ana kız çok sıkıntılı günler geçirdik. İnşallah gelip geçmiştir, bitmiştir. E, bir daha tekrarı olmaz. Korkulan, e, beyinle alakalı korkulanlar temiz çıktı. En çok sevindiğim o zaten. E, diğer nöroloji ve göz doktoruyla takibini yapacağız dediler. Bir ay sonra, e, şeye kontrolleri var. Yarın çocuk doktoru poliklinikte görmek istedi. E, fakat bu arada herhangi bir baş ağrısı, bulanık görme, e, bilinç kaybı, ne bileyim kusma gibi diğer göz görememe gibi şikayetler olursa hemen acil olarak hiç beklemeden gelin dediler. Hayırlısıyla inşallah gidiyoruz. Şöyle. Ah, buraların dili olsa da anlatsa neler çektiğimi, neler yaşadığımı. Ama ben gerçekten çok memnun kaldım. Zeynep Kamil Çocuk Araştırma Hastanesi'nden ilk defa geldim. Sonuna kadar e, küçücük bir şüpheyi dahi değerlendiren doktorlar, asistanlar, hemşireler, her türlü hizmetten memnun kaldım. Çok teşekkür ediyorum buradan tekrardan herkeslere. E, tüm ekibe buradan teşekkür ediyorum gerçekten tekrardan.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben on beş gün, iki hafta, hatta on yedi on sekiz gün oluyor bugün. Sonra evimde kahvaltı hazırlıyorum. Ee, diyorum ki kendi kendime iki haftadır, e, demli çay içmedim. Hep sallama çay yapıyordum orada. Ee, şöyle ilk defa geldim. Ee, neyse bir demli çayımı yapayım. Şöyle bir menemen yapayım. Orada yumurta haşlama veriyorlardı. O da üç günde bir falan. Ee, zaten sonra yediğin zaman o da soğuk oluyordu. Ee, böyle özlediğimiz şeyleri yaptık. Şimdi bal, reçel onu çıkaracağım. Biraz tereyağı, zeytin, peynir onları koyacağım. Menemenimizi hazırlayacağım. Menemeni özledim. Ee, bir de böyle yağda tereyağlı yumurtayı özledi. Ama bunu menemeni daha çok Bilge sevdiği için onu yapayım dedim. Ee, şu anlık böyle. Çok şükür eve geldik, Allah'a çok şükür. Ee, çarşamba günü kontrole gideceğiz. Ondan sonra, e, pazartesi, yani önümüzdeki pazartesi de okula başlayacak Allah kısmet ederse. Kendini biraz iyi hissetmiyor. Nasıl hissetmiyor? Orada hep bayıldığı zamanki korku aklına geliyor. Yani ben gene bayılırsam ne yapacağım diyor. Ee, orada hemşireler vardı. Onlar ona müdahale ediyordu ya. Şimdi evde onun tere-, tedirginliğini yaşıyor. Yani beni de bırakmıyor gözümün önünden. Tamamen onunla böyle duruyorum. E, bu da geçecek. Onda bir psikolojik olarak bir şey, korku kaldı sanıyorum. E, bu da geçecek. Şimdi biraz biraz alıştığı zaman mesela yataktan kalkarken hemen kalkamıyor. Neden kalkmıyor? Gene öyle baygınlık geçirecek diye. Halbuki o baygınlık geçirdiği iki kere, e, olay onun, e, görmüş olduğu işlemlerden kaynaklıydı. Hani bir keresinde narkoz gibi bayılttılar. İlk yataktan kalktı. Tabii ki öyle oluyor. Bir keresinde gene böyle bir işlemden gelmiştik. E, orada aç karnına kan aldılar. on tüp bir kan aldılar. Orada bayılmıştı. Şimdi çocukta o bir etki kaldı. Zannediyor ki ben her an öyle olacağım. Aslında öyle değil. E, bu, ama bu da geçecek. Buna da alışacak. Bakacak yavaş yavaş, herhangi bir şey olmadı. O korkusu da geçecek diye inanıyorum inşallah. Ben şimdi böyle hazırladım, menemeni yaptım, bal koydum, reçel koydum, zeytin, peynir, salam seviyor diye onun salamı, çok az bir tereyağımız, böyle de domates, biberimiz var, salatalığımız var. Yani arkadaşlar on beş gün sonra, iki hafta sonra biz ev kahvaltısı yapıyoruz. Çok güzel. Allah evimizden sağlığımızı, betimizi, bereketimizi, huzurumuzu eksik etmesin inşallah. Ee, kimin nerede ne derdi varsa, hastalık, alakalı hepsi iyi olup evlerine gelsinler. Tüm dileğim budur. Önce sağlık, önce sağlık, önce sağlık. Onun gerisi gerçekten boş. Ee, şimdi bize afiyet olsun. Kızım gelsin. Beraber e, kahvaltımızı yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.